Yok abi. Yine karavana. Bayağı bir şey yaptık. Bayağı bayağı. Hafiften de yağmur yağıyor ya. Bakalım nasibimiz var mı? Ah. Çok yorucu bir iş. Çok yorucu. Kopmasa bari. Daha hala görünürde bir şey yok. Ama burası kalabalık bir yer. İlle bir şeyler çıkıyor. Nasibinde neyse varsa o. Çıksın bir şeyler de. Çok yorucu bir şey. Çok yorucu bir iş. Ama bulacağız. Boş vakitlerini geçirmeyeceğiz çünkü. Ah, kopmadan.
Ha. Sanki bir şey gördüm gibi ama para mı?
Ben görmedim.
Dur.
Nerede?
Aha.
Aa, ciddi misin?
Biri sevgilisinden ayrılmış herhalde.
Altın mı? Altına benziyor.
Ayarı var içinde. İyi. En azından günlük <laughs> yemeğimizi çıkarttık. Dur lan düşüyor bir de.
Kesin biri kızlattı ya da
Sevgilisinden çünkü evlilik teklifi yapıyor ya. Kabul etmediyse.
denizden belki de denize düşürdüler.
Al bugünkü yevmiye. En azından yevmiyeyi çıkarttık. Boşver. Kaç saatten beri uğraşıyorum lan.
İçinde ayarı da var. Elindekinin de sapı gitmek üzere.
Ha. Satmak üzere. Ya Allah bereket versin.
İyi, bugünlüğü çıkardın.
He.
Hiç ummadın ama değil mi?
Aynen. Ya burada çok evlenme teklifi ediyorlar.
Hı.
Sahilde çok evlenme teklifi ediyorlar. İlla yani birileri kız batmıştır. Topladığım çöpe bak ya. Kaç saatten beri uğraşıyorum.
Deniz altını sıyırıyor ama. Denizde de düşürmüş olabilirler ya da denize girmeden önce sıyırdığını bilenler kenarıya çıkardı.
Bilmiyorum. Veya dalga gelmiş
Bir daha unuttu yazın.
o da olur. O da olur. Ama olsun. Yorulduğumuza değdi en azından. En azından yoruldum ama bayağı yer temizledik be.
Gene 8-9 lira eder. <laughs>
Ne ediyorsa fark etmez, hem doğayı temizlemiş olduk. Bak dünyanın çöp.
Aynen.
Hem doğayı temizledik hem de hakkımızı aldık diyelim yani.
Bunları burada bırakalım artık, onlar gerisini halleder.
He. Allah nasibimizi gönderdi.
Aynen. Biraz daha bak istersen.
Kopacak ama ucu. Daha sağlamak lazım. Baksana ucu bayağı ayrıldı. Bunu daha sağlamlaştırıp bir dahakine inşallah hem daha iyi şeyler bulacağız.
Hmm.
Hem de daha iyi bir temizlik yapacağız inşallah.
Hava da kapattı.
Hava.
Yağmasından korkuyorum.
Baksana bu tarafı komple ıslanırsa sakat.
Aynen.
Ama olsun, güzel bir macera.
Aynen.
Yok.